FX Expansion kanalımızdan herkese selamlar. Bugün 3 Şubat 2025 günlerden pazartesi, kripto açısından kanlı bir pazartesi diyebilirim. Özellikle hafta sonu bir miktar gelen satış gece piyasa açılışından itibaren ciddi anlamda derinleşti. En düşük gördüğü değer olarak 91.200 dolar bölgesine kadar Bitcoin tarafında sert bir satış geldi. Özellikle bu bölgede sağ tarafta altcoin'lere baktığımızda yaklaşık olarak %28, %25, %15 kayıplar, düşüşler var. Dolayısıyla kripto açısından negatif başlayan bir hafta başı diyebilirim. Bunun temel taraftaki nedeni özellikle Trump'ın, ABD Başkanı Trump'ın Kanada, Meksika ve Çin'e yapmış olduğu yeni gümrük tarifeleri. Bundan dolayı küresel anlamda bir risk iştahı oluştu ve ciddi anlamda bir tedirginliğe sebebiyet verdi. Dolayısıyla bu kripto açısından negatif bir haber olarak yatırımcılar tarafından, akıllı para tarafından algılandı diyebilirim. Dolayısıyla iyi bir satış geldi aşağı yönlü. Bu işin temel tarafı teknik tarafına, yani bizim <clears throat> ilgilendiğimiz taraftan bakarsak burada geçmiş fiyat hareketine baktığımızda özellikle burada çizmiş olduğum beyaz çizgi çok önemli bir direnç bölgesiydi. Bu bölgede defalarca bu bölge denendi ve son olarak yaklaşık 70.000-72.000 dolar bölgesinde burada akıllı para tarafından, akıllı yatırımcı veya balinalar tarafından da diyebilirsiniz, güzel bir alış geldi ve fiyatı tarihi zirvelerine kadar götürdüler. Bitcoin tarafında görülen maksimum değer 109.600, 109.700 bölgesi, yuvarlak söyleyelim 110.000 bölgesi diyebiliriz. Şimdi bu bölge geçmiş fiyat hareketine baktığımızda şöyle yapalım. Özellikle burada oluşan doji mum formasyonu ile birlikte burada satıcılı bir order block seviyesi oluşmuştu ve fiyat buradan satış geldiğinde bir miktar konsolide olduktan sonra tekrar bu order block seviyesinden aşağı yönlü sert bir şekilde satışını gerçekleştirdi. Sevgili dostlar, aşağıda yine baktığımızda bizim destek olarak bir order block bölgemiz var. Burada gri bölgede çizmiş olduğum bölge bizim order block bölgemiz. Bu bölgede tam olarak likidasyonlar gerçekleşmedi. Yani fiyat tam olarak likidi de sağlamadı. Dolayısıyla burası boşaltılmış bir bölge. Rakamsal olarak hemen söyleyeyim. Yuvarlak söylüyorum, 90.000 ve 85.000 bölgesi. Bu bölge çok önemli. Burada ciddi anlamda likidasyon seviyeleri var. Dolayısıyla fiyat ya buradan 85.000'e gelip buradaki likidasyonu alıp tekrar yukarı dönecek ya da bu bölgeyi ziyaret ettiğinde buradaki order block seviyesi Daha önce burada alıcı bulduğu gibi buradaki bölgede, yani likidasyon seviyesinde alıcılarla karşılaşmayıp fiyat 85.000'i sert bir şekilde aşağı yönlü kırabilir. Sevgili dostlar, en dip olarak destek bölgesi, yani en güzel ideal alış bölgesi neresi diye baktığımızda alıcılı bölge için bizim aşağıdaki order block bölgemiz. Burada ciddi anlamda balinalar, yani akıllı yatırımcılar var diyebilirim. Akıllı para, akıllı yatırımcı, yani balina, nasıl tabir etmek isterseniz, çok isimlere takılmayın, önemli değil. Yani burada alıcılar var. Burası çok güzel bir talep bölgesi. Dolayısıyla buradaki gri bölgedeki likidasyon seviyeleri, yani bu bölge ziyaret edilecek, bir şekilde ziyaret edilecek 85.000 bölgeleri. Burada fiyat yeterli alıcıyı bulmazsa aşağıda peyderpey kademeli olarak bizim 70.000 dolar bölgelerine kadar fiyat hareketinin geleceğini düşünüyorum. Benim için en ideal Bitcoin tarafında alış bölgesi buradaki order block seviyesi diyebilirim. Umarım videomuz faydalı olur. FX Expansion YouTube kanalımıza abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, paylaşabilirsiniz. Aynı zamanda FX_expansion_ olarak Instagram adresimiz mevcut. Dileyen dostlarımız bize oradan ulaşabilir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.